Ananın ölüsünü sikeyim orospu çocuğu.
Aynen kanka, ben de o küfürü bekliyordum.
Ben de onu
Ölmeden amına koyayım dünyaya bir orospu çocuğu bırakmış.
<laughs>
Gider
Mal amına koyayım ya.
paralı kullanıyor bence. Otomatik sıkıyor bir de orospu çocuğu.
Vuracak ki oradan seni.
Okey, çek çek.
Tövbe estağfurullah, cuma cuma.
Kanka long gidin, long'a gelir herhalde. Videoyu kim çekiyorsa o gitsin ilk. Ya da arkada kalsın amına koyayım.
<laughs> Orospu'nun evladı. Ben kesin düştüm bu el sonra. Zaten çok bir şeyim yoktu amına koyayım.
Ya kanka zaten bu onun gözü almıştır amına koyayım. Bir şey olmaz yani.
Oğlum bir kere öldürsek bari.
Ya kanka bu oyunu bir 500 lira yapsınlar amına koyayım artık ya.
Valorant'ta ne güzel amına koyayım. Hile geliyor, kapatıyorlar.
Beyler kill aldım lan.
Oyda.
Ya bunu bulun bize amına koyayım bir gün.
Hepsini vuruyorum şimdi. Tamam lan. Alamazsın ki amına koyayım, para yetmez. <laughs>
51 kilo oldu adamın amına koyayım.
Bir kill de olur mu ya? Bir kill yeter mi?
Beni geç bari ya.
Geliyor. <laughs> Nereden vurdun orospu çocuğu?
Amına koyduğum ya. 52 kill.
Kesin arkadaşı bunların amına koyayım, boostluğu var.
Sen gelme, dur dur.
Vuracağım ipneyi. Kulaklık bu.